Selamünaleyküm Sayın Reisim.
Ve aleyküm selam, ve aleyküm selam. Başımız sağ olsun. Allah sabırlar versin inşallah.
Piyade Er Müslüm Altıntaş yirmi altı yaşındaydı. Terör örgütü P K K tarafından Irak'ın kuzeyindeki Gara bölgesinde şehit edildi. Adalet Bakanı Abdulhamit Gül, Gaziantep'teki şehit ailesini ziyaret etti.
Sayın Cumhurbaşkanım, Gara şehidimiz, Müslüm şehidimizin anne babası, az önce de okulun ismini de verdik sizlerin talimatıyla.
Aileye taziyelerini iletip Ramazan Bayramı'nı kutlayan Abdulhamit Gül, şehidin ailesini Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la telefonla görüştürdü.
Bir arz ediyorum efendim, bir bayramlaşma müsait. Şevket abimiz, Songül annemiz, Diyarbakır annelerinden.
Rabbim inşallah Müslüm evladımız da cennetinde annesini babasını buluştursun inşallah.
Şüphesiz inanıyorum, inanıyorum. En büyük desteğimiz, kaynağımız, güvencemiz.
Bizim imanımız bu.
Cumhurbaşkanı Erdoğan daha sonra şehidin annesiyle konuştu.
Evet efendim, Diyarbakır'dan Diyarbakır annemizden
Ee, Songül annemiz,
Cumhurbaşkanı, Sayın Reisim, <laughs> Cumhurbaşkanımdan
başımız sağ olsun, başımız sağ olsun. Rabbim inşallah cennetiyle, cemaliyle müşerref kılsın.
sana. Amin, amin, amin.
Ben bir şey söyleyeyim.
Az önce de okulun ismini de verdik sizlerin talimatıyla.
Abdülhamit Gül daha sonra şehit er Enes Kaya ile jandarma er Adil Kabaklı'nın ailelerini de ziyaret etti.
Bir arz ediyorum efendim, bir bayramlaşma ziyareti müsaitse. Şevket abimiz, Songül annemiz, Diyarbakır annelerinden bir arz ediyorum efendim.